İzmir Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Öyle bir konuya şahit oldum ki arkadaşlar, ben şok oldum. Umarım siz de izlediğiniz zaman sizler de şok olacaksınız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenerek yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi araç sahibi bize bu arabayı getirdi. Dedi ki arkadaşlar bu arabaya bakın, ne varsa bana söyleyin. Ve arabanın ilk sahibi. Şimdi biz arabayı test hattımıza aldık, sildik, temizledik. Arabamızı ekspertizini yapmaya başladık. Aracımızın ön kaputunda dedik ki abi bak şöyle bir anahtar izi var dedik. Ben her zaman söylüyorum, sökülüp takılması sorun değil. Evet doğru. Bakın baktığınız zaman belirli ve belirsiz anahtar izi var gibi gözüküyor. Vidaların üstüne bant veya ona benzer bir şey koymuşlar ve sökmüşler. Bakın dikkat ederseniz odaklayacağım. Görüyor musunuz? Vida etrafına dönmüş. Fabrikaların böyle ayar yapma hakkı var. Tabii ki bunu biliyoruz. Bazen vidaları boyuyorlar. Evet onu da biliyoruz. Bu kaputumuz buradan sökülmüş. Bakın yine söylüyorum. Sökülme ve takılma sorun değildir. Ama işi bilen kişi için sorun değildir. İşi bilmeyen kişi bundan değer kaybı düşüyor. Değer kaybı düşecek bir şey değil aslında arkadaşlar. Fabrikaların böyle ayar yapma hakları var. Neyse biz konumuza dönelim. Bakın anahtar izlerini görüyor musunuz? Kaputumuzun vidalarına anahtar değmiş. Biz de bu kaputumuza odaklandık. Araç 2023 model ve ilk sahibi sıfır almış. Kaputu kapatıp etrafını dolaşıp size renk uyumunu da göstermek istiyorum. Şöyle. Çamurla kaputa baktığımız zaman çok hafif bir renk farklılığı var. Yani onu da boyacı olan arkadaşlar anlar. Portakallık farkı var. Sonuçta neticede bu araba robotlar eşliğinde boyanıyor. Eğer ki onarım olursa, bir parça ikinciye boyanırsa mecburen boya portakallık farklı olabilir. Bunu fabrikada çalışan arkadaşlar bilir. Şimdi boya tekniğine vermek istemiyorum. Olasılıkça size anlatmaya çalışıyorum. Biraz fark var. Çok hafif ama öyle abartacak kadar değil. Ön tamponumuz boyalı. Bakın burada boya tozları var. Sizler de görün istiyorum. Plastik aksamın boyanması önemli değil ama neticede beyefendi bu arabayı sıfır almış. Ön tamponumuz boyalı. Bu altları da boyalı. Bakın görüyor musunuz? Arka tamponumuz da lokal boyalı çıktı. Şöyle göstereyim. Buradaki akıntıyı görüyor musunuz? Konu nereye gelecek? Birazdan anlatacağım. Arabanın kilometresini de göstereyim. Aracın kilometresi de 35.561. 2023 model 35.000'de bir araç. Arkadaşlar aracımızın kaputu çıkma takılmış. Araç 2023 model, kaputumuz 2025 model. Araç sahibine anlattık. Araç sahibi de dedi ki ben zaten bu yüzden geldim. Bu aracın ilk sahibiyim. Ben bu aracı bakım için servise verdiğimde disk ve balata değişimi için 3-4 gün araba orada kaldı. Disk balata ellerinde mi yokmuş artık? Neymiş detayı bilmiyorum. Bana anlatılanı size anlatmaya çalışıyorum.
Aracı bakımdan aldıktan bir iki hafta sonra yani dün biri aramış beyefendi. Demiş ki bakın beyefendi sizin arabanız şu serviste miydi? Evet. Disk balata için sizi serviste beklettiler mi? Evet. Beyefendi sizin arabanızın kaputuna dolap düştü. Dolap düştüğü için kaputunuz ezildi. Oradaki sıfır arabanın bir tane kaputunu sizin arabaya taktılar. Haberiniz olsun. Nasıl yani? Evet, sizin arabanız serviste hasar aldı. Sizden habersiz böyle böyle yaptılar. Kaputunuz değişti. Araç sahibi şok olarak anında hemen ekspertize bize getirdi ve bizim bu olaydan haberimiz yok. Bakalım doğru mu değil mi diye. Tabii araç sahibi bu bilgileri aldıktan sonra servise gidiyor. Servise durumu anlatıyor. Servis diyor ki öyle bir şey olamaz. Tamam, bana kamera kayıtlarını getir. İşte bizim kamera kayıtlarımız bir hafta 10 gün kaydediyor. O kamera yok. Ya Tarcanlar abartıyor. Sen demiş başka ekspertize git. Bizden sonra 4 ekspertize bir de başka servise gidiyor. Bir tane ekspertiz söktak var diyor. Geri kalan ekspertizler demiş ki ya söktak bile yok demiş. Tarcanlar abartıyor. Bırakın demiş ya Tarcanları marcanlar. Onlar havacıva. Bakın ekspertizler bunu söylüyor. Servis de diyor ki ya Tarcanlar bilmiyor boş ver. Bak sen diğer ekspertizlere güven diyor. Başka bir servis. O da orijinal diyor. Hatta bir ekspertizde benim Ankara şununla arkadaşmış. Oğlum siz manyak mısınız? O kaput orijinal. Nasıl siz bu kaputa değişik dediniz diyor. Araç sahibi de tekrar bizi arıyor. Ya işte Sami Bey, Musa Bey. Bakın ben 4 ekspertize girdim. Bir servise gittim. Hepsi orijinal diyor. Yani şimdi çoğunluğa bakarak konuşursak arabam orijinal. Yani acaba arayan kişi böyle bir sallamasyon iş yapmış olmasın dedi bize. Abi dedim sen bize inanmıyorsun ama gel dedim ben ispatlayacağım. Ispatlayamazsam arabanı satın alacağım. Kabul müsün abi? Ben sana ispatlamakla mükellefim. Doğru mu? Doğru. Neyse beyefendi geldi. Hatta yanında bir galerici, birkaç arkadaşı daha vardı. Kaputu gösterdik. Sonra bizden özür dilediler. Hakkınızı helal edin dediler. Evet, kaput 2025 olarak ispatladık. Hatta ben bir yazı yazdım. Dedim ki şu şu plakalı şu şu şase numaralı aracın kaputu çıkma 2025 takılmadıysa ben 100 bin lira değer kaybı ödeyeceğimi beyan ediyorum. İmzalı kağıt attım. Şimdi o 4 ekspertiz servisler hepsi bu kağıdı imzalasın. Hangimiz ispat edemezsek bu arabanın 100 bin lirasını ödeyecek. Kabul mü dedim. Araç sahibi sen de berabersin dedim. Abi evet ben gördüm dedi. Hakkınızı helal edin. Özür dilerim dedi. Şimdi o ekspertizlere sesleniyorum. Hani bizi atıp kesiyordunuz ya. Ben kağıdı ortaya koyuyorum. Birazdan paylaşacağım. Bu aracın kaputu değişmediyse ben 100 bin lira para ödemeyi, hatta 200 bin lira, bu video şahit olsun. 200 bin lira para ödemeyi beyan ediyorum. Kabul eden varsa o kağıdı imzalasın. Hodri meydan. Atıp tutuyorsunuz ya. Ya bir parça sökülmüşse neden sökülmüştür? Ya çıkma takıldığı için ya da ayar yapıldığı için. Sen bir ekspertiz olarak bunu bilmek zorundasın. Ekspertize sök tak yazıyor. Ya bir parça neden sökülmüş daha onu bilmiyorsun. İşini yapana her zaman şapka çıkarmışım. İşini bilene her zaman saygı göstermişim. Elini öperim. Bakın Türkiye'de en iyi ekspertiz firması ben değilim ama Türkiye'de hava yastığını ve parça kodunu ilk başlatan firmayımdır. Bakın asla ben bunu demiyorum. Hatta 11 yıldan beri ben bunu anlatıyorum. Benden önce daha önce hava yastığı bakan yoktu. Parça kodunu okuyan yoktu. Şimdi birkaç firma var. Adam çıkmış benim yıllar önce gösterdiğim, anlattığım olayı bana anlatıyor. Hala da bilmiyorlar. Hala da. Adam köfteci, ayakkabıcı kalmış ekspertiz olmuş.
Ben onların mesleğine de saygı duyuyorum ama bırakın da işi bilen yapsın. Adam işi bilmiyor. Sök tak altına çıkma olabilir yazıyor. Hayır diyor, o parça çıkma değil diyor. Sök tak diyor. E madem sök tak da altına niye çıkma olabilir yazıyorsun? Sorsam hangi tarihin, hangi kodun ne olduğunu kimse bilmiyor. Şimdi bu araca 4 tane ekspertiz bakmış İzmir'de. Hani atıp kesiyordunuz, ne oldu, ben iş bilmiyordum. Ne oldu, hadi bu kağıdı imzalayın. Bu kağıdı imzalayın. Bir kişi esnasında canlı yayında ben bunu ispat edemezsem vallahi de billahi de tillahi de o parayı ödeyeceğim. Namusum şerefim üzerine. O kadar da büyük konuşuyorum. Arkadaşlar ya, işi bilmiyorsan affedersiniz çok özür dilerim, bok atmayın ya. Bilmiyorsanız da yapmayın bu işi. Şimdi anlamadığım bir konu daha var. Oradaki çalışan eleman demiş ki dolap düştü, kaputunuz ezildi. Biz orada bir tane sıfır arabanın kaputunu buna taktık. E sıfır arabaya ne taktınız abi? Ben onu merak ediyorum. İşte biz size bu yüzden diyoruz. Sıfır araba alırken ekspertiz yaptırın. Çünkü adamlar sıfır arabaları boyayabiliyor. Her servis için söylemiyorum. Bu marka için de söylemiyorum. Ben genel anlamda konuşuyorum. Onu da söyleyeyim. Ve ben firmayı da kötülemiyorum. Ben beni kötüledikleri için, bana böyle laf ettikleri için bu videoyu çektim. Yoksa normalde anlatmayacaktım bu olayı. Servisin müdürü bana kalkmış diyor ki onlar abartıyor, onlar iş bilmiyor. Hadi bakalım, ben bu kağıdı imzaladım müdür bey. Bu kağıdı imzaladım, aynısını sen de imzalayacaksın. Hadi bakalım. Çalışan elemanla beraber şimdi araç sahibi mahkemeye verecekmiş. Kamera kayıtları da bir hafta varmış. Sen beni kötüleyemezsin, kusura bakma. Tamam, bir insan arabayı vurabilir, kaza yapabilir, olabilir, bu insanlık hali. Kazayla insan ölüyor. Ama kalkıp da adama böyle dalaverelik yapmak hiçbir insana yakışmaz. Vurdun mu? Kardeşim biz sizin arabanızı vurduk. Kusura bakmayın, alın. Hatamız bu, bedelimiz bu. Özür dileriz, geçersin. Bu kadar basit. Kimseyi de affedersiniz bok atmazsınız. Kimseyi de kötülemezsiniz. Kimseyi de mağdur etmezsiniz. Bu kadar basit. Şimdi biz arabaya bakıma verdiğimizde adam yeri geldiği zaman bakıma veriyor. Bir gün kalıyor veya işte garantiden 2-3 gün kalıyor, bir hafta kalıyor. E şimdi biz her arabayı bakıma verdiğimizde kontrol mü edeceğiz? Yaşadık. Ben serviste bulunduğumda arabanın bakıma veriyorlardı. Garantiden bir şey değişecekti. Kapılarını vuruyorlardı, boyuyorlardı. Ben ekspere soktum arabayı, hatası boyasız. Yarın öbür gün serviste bakımda arabayı vurmuşlar, boyamışlar. Tarcanlar bunu söylemedi veya X eksperti bana bunu söylemedi. Halbuki serviste olmuş veya sanayide olmuş. Ben nereden bileyim senin serviste vurmadığını? Bu şeylerle karşılaşıyoruz. Adamın kaputunu değiştirmişler. Düşünün, sıfır arabadan söküp kaputunu değiştirmişler. Allah'tan adam Allah'ın sevgili kuluymuş. Servisten çıkan eleman söylemese adamın hala haberi yok. Düşünsene, arabayı sattığında geldi bize. Kaput değişik. Diyecek ki ben bu arabanın ilk sahibiyim kardeşim, nasıl değişik? Bize gel ispat et. Ya ederim ben bir türlü de adamla yaşadığımız polemiğe bak. Araç sahibi bize geldi, bir şey söylemedi. Yani hiçbir şey söylemedi. Sadece bakın dedi. Anlayacak mıyız anlamayacak mıyız diye bizi denemiş. Halbuki biz anladık. O da sonradan anlattı bize olayı işte. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kırıcı konuşsam özür dilerim. Hiçbir servisi, hiçbir ekspertizi zan altında ben bırakmak istemiyorum. Olabildiğince de olayı anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram, Facebook ve YouTube sayfasından takip edebilirsiniz.
Biz Tarcanlar Ekspertiz olarak her zaman şunu söylüyoruz. İspatı olmayan hiçbir şeyi biz size sunmuyoruz. Eğer ki atıyorum 10 tane ekspertiz orijinal deyip Tarcanlar değiştiyse mutlaka bize ispatı vardır arkadaşlar. İspat edemediğimiz bir şey yoktur. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.